Değerli dinleyiciler, bu bölümümüzde bilimsel bilginin ne olduğu hakkında kısaca bilgi verdikten sonra, dinin anlaşılmasında bilimin rolü üzerinde duracağız. Bilimsel bilgi. Bilgi, insanın varlığı tanıma ve anlama isteği sonucu ortaya çıkan, düşünen özne ile nesne arasındaki ilişkidir. Özne, bilgiye yönelen, bilen insandır. Nesne, bilgiye konu olan, bilinen somut tüm varlıklardır. İnsan başka bir varlığı düşündüğünde özne, başkası tarafından düşünüldüğünde nesnedir. Ayrıca insan kendisini de nesne edinebilir, kendisi hakkında ortaya bilgi koyabilir. Nesnenin bilgisine ulaşılırken insan zihninde bir süreç yaşanır, bu sürece bilmek denir. İnsan zihninde bilginin oluşmasını sağlayan, özne ile nesne arasındaki ilişkiyi kuran bağlara bilgi akti denir. Algılama, düşünme, ayrıştırma ve kavrama bilgi aktına örnektir. Epistemoloji bilginin ne olduğunu açıklarken, bir inancın bilgi olması için bazı kanıtların olması gerektiği üzerinde durur. Bu kanıtlar inancın doğruya karşılık geldiğini göstermelidir. Sadece olgular gerçeklerle ilgili betimleyici önermeler yani, inançlar doğruluk değeri atamasına sahiptir. Değerlendirici ve estetik inançların kendileri doğru veya yanlış olarak düşünülmez. Söz gelimi, mavinin benim için sarıdan daha hoş bir renk olduğunu düşünmem doğrudur, yanlış olmaz. Ama mavinin sarıdan daha hoş bir renk olduğu doğru veya yanlış değildir. Dikkat edilirse, elimizde bir inanç var bir de doğru. Epistemolojide ikisi arasında bağ kurularak sonuç çıkarılır. İnancın doğru olması gerekir. Doğruluğun da gerçeğe karşılık gelmesi gerekir. İçinde yaşadığı doğal ve kültürel gerçekliği bilme çabası, insanın varoluşsal bir etkinliğidir. Burada insan bilen varlık olarak karşımıza çıkmaktadır. Bilen varlık olarak insan epistemolojide özne kavramıyla ifade edilmektedir. Bilgiden, bilme eyleminden söz edebilmek için, özne ile birlikte nesne ya da nesneler topluluğunun bulunması gerekir. Bilgi de çoğunlukla özne ile nesne arasındaki ilişki olarak tanımlanmaktadır. Bilgi, özne ile nesne arasında algılama aracılığıyla kurulan bir ilişki sonucu elde edilen ve öznenin düşünme süreci ve birikimleriyle değerlendirilen şeydir. Bilgi, önerme olarak dile getirilmelidir. Önerme doğru olmalıdır. Önermenin doğruluğuna inanılmalıdır. İnanç için kanıtlar olmalıdır. Önermeler doğru ya da yanlış ifadelerdir.
Örneğin dünya yuvarlaktır sözü doğru bir ifade iken dünya düzdür önermesi yanlıştır. Önermenin doğru olması gerekir. Herhangi bir önermenin doğruluğunu gösteren gözlenebilen kanıtlar olmalıdır. Örneğin, nesneler havaya atıldığında düşer ifadesi önermeyi ifade ederken, yer çekiminden dolayı ifadesi de bilginin nedenini ifade etmektedir. Bu bir önermedir. Doğruluğunu gösteren kanıtlar vardır. Herkes tarafından inanılıyor. O halde bu bir bilgidir. Yine örneğin, insanlar öldükten sonra diridirler sözü önerme olarak dile getirilir. Bazıları tarafından inanılır, bazıları inanmaz. Doğruluğu kanıtlanır mı? Bir kısım insanlar tarafından inanılması, onun bilgi olduğunu göstermez. Bilgi sürecinde bilenle bilinen arasında kurulan bağ yani bilgi aktı, bilgiyi önemli ölçüde etkiler. Bilginin kaynağını oluşturan bu ilişkiler yumağı, bilginin doğruluk değerini etkiler. Yaşlı birinin yağmur yağacağını söylemesi, deneyim, gündelik bilgi, kişinin kendi yargısı ve özneldir. Romatizmalı bir insanın, yağmur ile romatizma ağrısı arasındaki neden-sonuç ilişkisini bilmeden yağmurun yağacağını söylemesi gündelik bilgidir. Önyargılar ve batıl inançlar da gündelik bilgilerdir. Meteorolojinin yarın yağmur yağacağını söylemesi nesnel bilimsel bilgiye dayalı bir tahmindir. İnsan doğayı değiştirirken alet yapar ve bu aletleri kullanır. Alet yapmak için gerekli bilgi teknik bilgidir. Teknik bilgi, adını Yunanca beceri anlamına gelen tekne sözcüğünden almıştır. Teknik bilgi, somut varlık alanına ait bilgidir. Teknik bilgi, özellikle başlangıç döneminde gündelik bilgiye dayanmaktadır. Günümüzün gelişmiş toplumlarında ise tamamen bilimsel bilginin bir uygulama alanı biçimindedir. Bu nedenle de bilim ve teknik birbirinden ayrılmaz bir bütünlük içerisindedir. Hatta toplumların gelişmişlik düzeylerine ilişkin önemli bir ölçüdür. Teknik bilgi, yaşantılar ve deneyimlerden çok, akla ve düşünceye dayanır. Teknik, yaratıcı insanın ürünüdür. Bir anlamda da teorik bilgilerin somutlaşmasıdır. İnsanlığın ortak değerleri arasında yer alır, yani evrenseldir. Bilimsel bilgi, sınırları önceden belirlenmiş bir alanda, bilmek amacıyla genel geçer bilgilere ulaşmak için, sistemli olarak ve belli bir yöntemle elde edilen bilgilerdir. Sınırlı bir konuda ve belli bir yöntemle, her zaman geçerli sonuçlara ulaşmak için özne ile nesne arasında amaçlı ve sistemli bir ilişkinin kurulması sonucu, bilimsel bilgi elde edilir. Bilimsel bilginin özellikleri şunlardır. Kesindir ancak mutlak değildir.
Doğruluğu kanıtlanabilir, sınanabilir. Nesneldir. Akla dayanır. Sistemlidir. Yöntemi vardır. Birikerek ilerler. Nedensellik ilkesine dayanır. Eleştireldir. Öngörülerde bulunur. Evrenseldir. Genellenebilir. Kur'an da bilgiyi bilgi değeri açısından şu şekilde kategorize etmektedir. A. İlmel yakin, kesin olarak akli ve nakli delillerin ifade ettiği bilgidir. Tekasür Suresi, dördüncü ayet. B. Aynel yakin, kesin ve açık seçik gözlemdir. Tekasür Suresi, yedinci ayet. C. Hakkal yakin, bizzat yaşanarak idrak edilen bilgidir. Vakıa Suresi, doksan beşinci ayet ve Hakka Suresi, elli birinci ayet. Ateşin yanıcı olduğunun bilgisi, ilmel yakin, yanmasının gözlemlenmesi aynel yakin, ateşin insanı bizzat yakması ise hakkal yakin bilgilerdir. Ölümden sonra dirilme bilgisi, ilmel yakine, Hazreti İbrahim'in kuşları parçalayıp ayrı ayrı dağlara koyup dirilmesine tanıklık etmesi aynel yakine, öldürülüp diriltilen kimsenin durumu da hakkal yakine örnek verilebilir. Bakara Suresi iki yüz elli dokuz ve iki yüz altmışıncı ayetler. İnsan, edindiği bilgiyi düşünsel süreçten geçirerek, ilk bilginin yardımıyla anlamlandırarak, belli bir düşünceye sahip olur. Düşünceyi bir yönüyle şu kısımlara ayırabiliriz. A. Yüzeysel düşünce, algıladığı şey, eser ya da haber konusunda yüzeysel gözlemle yetinen düşüncedir. Bu düşünce şeyi ve içeriğini yeterince açıklayamaz. Bilgi değeri oldukça düşük ve basittir. B. Derin düşünce, üzerinde yargıya varılan şey, eser veya haber konusunda gözlemin yanında konuyu derinlemesine ve kapsayıcı şekilde ayrıntıları ve içeriği de dikkate alan düşüncedir. Bu düşünce şeyin içeriğine ve gerçekliğine daha uygun olmayı sağlayan bir yapıya sahiptir. C. Rasih düşünce ise, yüzeysel ve derin düşüncenin koşullarıyla birlikte, şeyin kendisiyle dolaylı veya dolaysız ilgisi olan diğer şeyleri de dikkate alarak varılan hükümdür. Bu görüş yalnızca inceleme ve araştırma sonucu elde edilir, taklit edilerek elde edilemez. İnsanın bilgi edinme yollarından birisi olan bilimsel bilginin diğer bilgi edinme yöntemleri arasındaki yerini karşılaştırabilmek açısından genel bir bilgi vermiş olduk. Dinin anlaşılmasında bilimin rolü. Bilindiği gibi Kur'an'ın içine aldığı konuların başında inanç ve ibadet konuları gelir. Meseleyi bu iki konu açısından değerlendirecek olursak şu soruları sorabiliriz. Dinin inanç ve ibadet konularının anlaşılmasında, benimsenmesinde ve uygulanmasında bilimin katkısı var mıdır? Katkısı olmuş mudur? Önce meseleyi iman konuları açısından ele alalım.
Bilindiği gibi imanda asıl olan kalple onaylamaktır. Dolayısıyla iman edilecek esaslar, gözlem ve deney sonucu elde edilen bilimsel bilgiler değildir. İmanın sahası gayb sahasıdır. Bununla ilgili bazı ayetler şöyledir. Gerçek iyilik, yüzlerinizi doğu ve batı tarafına çevirmeniz değildir. Asıl iyilik o kimsenin iyiliğidir ki, Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve peygamberlere inanırlar. Bakara Suresi, yüz yetmiş yedinci Ayet. O takva sahipleri ki gaybe inanırlar. Bakara Suresi, üçüncü Ayet. Ey inananlar! Gıyabında kendisinden kimin korktuğunu ortaya koymak için. Allah andolsun ki sizi dener. Maide Suresi doksan dördüncü Ayet. Müminler, Rahman'ın kullarına gaybda vaat ettiği cennete, Adn cennetine gireceklerdir. Meryem Suresi, altmış birinci Ayet. Onlar görmedikleri halde Rablerinden korkarlar, kıyamet saatinden de titrerler. Enbiya Suresi kırk dokuzuncu Ayet. Bu ayetlerden anlaşılacağı gibi inanca dayalı bilgilerin kaynağı pozitif bilimler değildir. Onlar vahye dayalıdır. Dolayısıyla bu bilgileri gözlem ve deney yoluyla ispatlamak mümkün değildir. Doğal olarak bu kural bütün inanılan bilgiler için geçerli değildir. Örneğin Kur'an'da cinlerden ve ruhtan bahsedildiği için cinin ve ruhun varlığına inanırız. Bu bilgi belki pozitif bilimler tarafından da ispatlanıp inançtan öte bilimsel bilgi haline gelebilir. Ama ahiret inancı gibi bilimsel alana girmesi mümkün olmayan inançlar böyle değildir. Peki, bilimsel veriler her ne kadar söz konusu inanç esaslarını ispatlayamazsa da, inancın güçlenmesine katkıda bulunamaz mı? Bu veriler, inandığımız varlığın eserlerinin o varlığın eseri olduğunun ispatlanmasında kullanılamaz mı? Yani bu eserlerin inandığımız varlığın kanıtı olabileceği ispatlanamaz mı? Daha somut bir ifadeyle, evren ve içindekilerin bilinçli bir tasarım sonucu ortaya çıktığına inanmaya sevk etmez mi? Örneğin akıl sahibi bir varlığın yapmış olduklarından yola çıkarak, soyut bir varlık olan aklın ve akıl sahibi birinin varlığını ispatlayamaz mıyız? Hatta eserlerin düzeyinden hareketle, eserleri ortaya çıkaran varlıkların zeka düzeylerini bilimsel yöntemlerle tespit edemez miyiz? Örneğin bir insanla bir maymunun zeka düzeyleri arasındaki farkı bu şekilde ortaya koyamaz mıyız? Aynen bunun gibi evrendeki ve içindeki varlıklardan hareketle, bu varlıkları ortaya koyan tüm bunlardan üstün bir akla ve güce sahip olan bir varlığın olduğunu ispatlayamaz mıyız? Bilimsel olarak somut olgulardan yola çıkarak soyut olgular ispatlanamaz mı?
Böyle bir çaba bilimsel değil midir? Yukarıdaki sorulara Kur'ân ışığında cevap vermeye çalışırsak, cevabımız elbette evet olur. Şimdi bilimin imanın güçlenmesine katkıda bulunacağını gösteren bazı ayet mealleri verelim. İnsanlar, devenin nasıl yaratıldığına, göğün nasıl yükseltildiğine, dağların nasıl dikildiğine, yeryüzünün nasıl yayıldığına bir bakmazlar mı? Gaşiye Suresi on yedi ila yirminci ayetler. Göklerin ve yerin yaratılmasında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelmesinde, inananlara yararlı şeylerle denizde süzülen gemilerde Allah'ın gökten indirip yeri ölümünden sonra dirilttiği suda, her türlü canlıyı orada yaymasında, rüzgarları ve yerle gök arasında emre amade olan bulutları döndürmesinde, düşünen kimseler için ayetler vardır. Bakara Suresi, yüz altmış dördüncü ayet. Dinin verdiği pozitif bilimlerle, pozitif bilimlerin verileri örtüştüğü zaman, bunu fark edebilen müminlerin imanlarında güçlenme olur. Örneğin Kur'an'da kusursuz bir düzenden söz edilmekte ve bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Gökleri yedi kat üzere yaratan O'dur. Rahman'ın bu yaratmasında bir düzensizlik bulamazsın. Gözü bir çevir bak, bir çatlak görebilir misin? Bir aksaklık bulmak için gözü tekrar tekrar çevir bak. Göz umduğunu bulamayıp bitkin ve yorgun düşer. Mülk Suresi, üç ila dördüncü ayetler. Bu ayetlerden anlaşıldığı gibi göklerde bir çatlak ve düzensizlik yoktur. Şimdi astronomi, kozmoloji ve diğer pozitif bilimlerin verilerinden yararlanarak, bu ayetteki bilgiyi değerlendirdiğimizde bilimler de ayetin verdiği bilgiyi doğruluyorsa, burada bilimsel bilgi ile Kur'an'ın verdiği bilgi arasında bir örtüşme var demektir. Böylece bilim, ayetin işaret ettiği mananın doğruluğuna hizmet etmiş, sonuçta da söz konusu müminin inancının güçlenmesine katkı sağlamış olur. Şayet iki bilgi arasında çelişki varsa bu durum, gerek dini bilgi gerekse de bilimsel bilgi olsun, bilgilerin birisinde veya her ikisinde de sorun olduğu anlamına gelir. Bu bilgilerin tekrar gözden geçirilmesi gerekir. Bu çelişkiye şöyle bir örnek verebiliriz. Bir Müslümanın, Şura suresi kırk dokuzuncu ayeti olan, Allah kimi dilerse onu kısır bırakır ayetine ve Allah'ın takdirinin önüne geçilemeyeceğine dair Hazreti Peygamber'in hadisine dayanarak şöyle bir anlayışa sahip olduğunu düşünelim. Bir insan kısırsa bu Allah'ın takdiridir. Dolayısıyla kısırlığı giderecek bir çalışma yapmak anlamsızdır ve caiz değildir. Çünkü böyle bir çalışma Allah'ın o kişi hakkındaki takdirini değiştirmeye yöneliktir. Allah o kişinin kısır olmasını dilemiştir. Söz konusu kişi bu anlayışın sonucu olarak, belki de kısır olarak bilinen kişinin çocuğunun olmasını imkansız görmektedir. Bu yolda yapılan çalışmaları, din adına abes olarak değerlendirmekte ve günah saymaktadır. Allah'ın takdirine rıza göstermemek şeklinde kabul etmektedir.
Bu kişinin yanı sıra öyle bir anlayışa sahip olmayan tıp alanında uzman bilim adamları da yoğun çalışmalar sonucunda kısırlığa büyük oranda çare bulmuşlar ve tüp bebek diye bir formül veya tedavi yöntemi geliştirmişlerdir. Kur'an'da bahsedilen Hazreti Zekeriya'nın eşi gibi yıllarda hiç çocuğu olmayan kişiler de bu yöntemle çocuk sahibi olabilmektedirler. Böyle bir bilimsel gelişme karşısında Müslümanın tutumu ne olacaktır? Tüp bebek yöntemi uygulanmasaydı da bu çocuk olacaktı deyip demagoji mi yapacak? Bilim adamlarını Allah'ın işine karışmakla suçlayıp konuyu mu saptıracak? Demek ki din gerçek din değilmiş, deyip dini mi suçlayacak? Yoksa doğru bir duruş sergileyip din anlayışını tekrar gözden geçirmesi gerektiğini mi itiraf edecektir? Diyelim ki böyle bir insan tüm insanların tanıklık edemeyecekleri bilimsel verilere, örneğin dünyanın yuvarlak olduğu bilgisine karşı çıkıp, onun sekizgensel olduğunu iddia edenlerin olduğunu öne sürerek, bilimi ekarte etmeye çalışıyor. Peki bu iddia sahibi birçok insan tarafından bizzat tanıklık edilen ve uygulanan tüp bebek yoluyla çocuk sahibi olunabilir gibi bilimsel bilgiler karşısında nasıl bir argüman geliştirecektir? İşte bu örnek bilimsel bilgiyle, din anlayışından kaynaklanan bilginin çelişmesi durumunda, dini yanlış anlamaktan kaynaklanan çelişkiye bir örnektir. Denizlerin karışmadığın ve demirin gökten indiğini ifade eden ayetleri hatalı anlamak da buna örnek verilebilir. Çelişki bilimden de kaynaklanabilir. Buna da basit bir örnek olarak dünyanın yuvarlak olup olmadığı konusunu verebiliriz. Örneğin bir Müslüman, Zümer suresinin beşinci ayetinde geçen, gündüzü geceye dolar, geceyi gündüze dolar, ifadesindeki dolanmak anlamına gelen tekvir kelimesine dayanarak dünyanın yuvarlak olduğu anlayışına sahip olsun. Bilimse mevcut çıplak gözle yaptığı gözlemleriyle, dünyanın tepsi gibi düz olduğunu iddia etsin. Görüldüğü gibi burada bir tezat söz konusudur. Bilimsel bilgideki yanlışlıkları, aksaklıkları ve eksiklikleri yine bilimsel gelişmeler ortaya koyar, ispatlar. Mesela bir bilim adamı denizde giden bir gemi gözlemiş, geminin yol aldıkça ufukta kaybolduğunu gözlemlemiştir. Böylece dünyanın tepsi gibi düz olmadığını tespit etmiştir. Sonuçta bu bilim adamı, dünyanın yuvarlak olduğu anlayışına hizmet edecek önemli bir bilimsel tespitte bulunmuştur. Bu gelişmeden sonra bir başkası da dünyanın çevresini dolaşmış ve aynı yere gelmiştir. Buna da birçok insan tanık olmuştur. Artık dünyanın yuvarlak olduğu düşüncesi daha da kesinlik kazanmıştır. Daha sonra insanlar uzaya çıkıp da dünyayı uzaydan görüntülenince, artık dünyanın genel geometrik şekli konusunda yapılan tartışmaları ya anlamsız ya da ilginç olarak karşılamaya başlanmış olur. Bu örnekte de görüldüğü gibi, bilim sürekli bir gelişme içindedir. Bilim geliştikçe de hak dine hizmet etmektedir. Çünkü din Allah'ındır ve evreni yaratan da O'dur.
Onun dini ile yarattığı evren için koyduğu yasalar arasında bir tezat olamaz. Bu örnekte bilimsel bilgiyle, dini anlayıştan kaynaklanan bilginin çelişmesi durumunda, bilimsel anlayıştan kaynaklanan çelişkiye bir örnektir. Bu konuda da örnekler çoğaltılabilir. Evrim teorisi ve evrenin yoktan var edilip edilmediği konuları da buna birer örnek olabilir. Ancak bu iki konu adından da anlaşılacağı gibi bilimsel açıdan teoriden öteye gitmemiştir. Dolayısıyla insanın maymundan türediği iddiası, bilimsel bir tespit olmayıp teoridir. Bilim adamları önceleri evrenin bir başlangıcının olmadığını iddia ederlerken, sonra Big Bang teorisini kabul ederek evrenin bir patlamayla oluşmaya başladığını söylemişlerdir. Din anlayışından kaynaklanan bilgiye göre de evren yoktan yaratılmıştır. Teorileri bilimsel veri olarak değerlendiremeyiz. Sonuç olarak Allah'ın dikkatimizi çektiği, araştırmaya sevk ettiği hususlarda elde edilecek bilimsel veriler inancın güçlenmesine katkıda bulunur. İbadet konularının anlaşılmasında bilimin rolü. Burada bilimin ve bilimsel verilerin Kur'an'da geçen ibadetlerle ilgili hususların anlaşılmasında ve uygulanmasındaki rolünü değerlendirmeye çalışacağız. Bir dini yapı olması dolayısıyla İslâm, bazı uygulama ve amellere kendi içinde yer vermiştir. Namaz kılmak, oruç tutmak, belli zamanlarda belli yerlere hac etmek gibi ibadetlerle ilgili zaman ve mevsimleri tayin ve tespit etmek ancak astronomi ilmiyle mümkündür. İslâm devletinde zekat ibadetini yerine getirebilmek için zamanın hesaplanıp belirlenmesi kaçınılmaz bir husustur. Bundan da öte, günlük beş vakit, haftalık cuma namazı ve yıllık iki bayram namazının vakitlerinin tespitinde astronomi biliminin önemi inkar edilemez. Yine kameri aylardan Zilhicce ayında yerine getirilmesi gerekli olan hac mevsiminin belirlenmesi, oruç ayı olan Ramazan ayının başlangıcının ve son bulduğu günün tespit de bu bilimden yararlanılır. Bu oruç günlerinde, yiyip içmeden el çekme zamanı olan ımsak zamanının ve orucu açma zamanı olan iftar zamanının belirlenmesinde de astronomi verilerinden yararlanmanın önemi inkar edilemez. Bunların yanı sıra günün beş ayrı vaktinde namaz kılma zamanlarının belirlenmesi de tamamen astronomik olaylara dayanmaktadır. Tan yerinin ağarmaya başladığı anı, güneşin doğduğu anı, güneşin meridyeni aştığı an olan zeval anını ve büyük cismin gölgesinin uzunluğunu ölçmek suretiyle ikindi namazının vaktini gözlemek, sıradan herhangi bir Müslümanın pratik astronomi bilgilerine sahip olmasını gerektirir. Yine güneşin batış zamanını ve günün son ışıklarının batı ufuklarında akşamleyin kayboluş zamanını tespit etmek gibi ihtiyaçlar da, sıradan herhangi bir Müslümanın pratik astronomi bilgilerine sahip olmasını gerektirir. Keza, bu ihtiyaçlar o kimsenin, güneşin durumunu tespit etmek ve herhangi bir takvim ihtiyacından söz edilmeksizin yeni ayın başlangıcını tayin etmek maksadıyla, her zaman başını göğe çevirip gözlemde bulunmasını zorunlu kılar.
Sonuç olarak Müslümanları bilime yönlendiren İslâm, onların dinin ilkeleri doğrultusunda yaptıkları çalışmalar sayesinde insanlığın ortak mirası olan bilimin gelişmesine katkıda bulunmuştur. İslâm dininin yapısı ve anlayışı, Müslümanların bilime katkıda bulunmasını zorunlu kılar. Müslümanlar gökler ve yerdeki bütün güçlerin ve hazinelerin insanların emrine verildiğine inanır. Câsiye suresinin on üçüncü ayetinde şöyle buyurulur. Bir de göklerde ve yerde ne varsa hepsini kendi katından sizin hizmetinize verdi. Bu ayetler, Allah'ın evrende koyduğu yasalar ile insanlara gönderdiği dini bilgilerin çelişmeyeceğine de işaret eder. Çünkü evrenin yasaları, Allah'ın kainattaki sıfatlarının tecellilerinin bir sonucudur. Bunların keşfi, insanı Allah'tan daha fazla korkmaya ve ona daha çok ibadet etmeye götürecektir. Bunun içindir ki Fatır suresinin yirmi sekizinci ayetinde, kullar arasında Allah'tan gerçekten korkanların, ancak alimler olduğu ifade edilmektedir. Kur'ân ve hadise göre, tevhidin şu veya bu şekilde tasdikinin bir yolu olarak bilginin aranmasının fazileti malumdur. Bu anlayış bilimlerin gelişmesine zemin hazırlamıştır. Bundan dolayı Kur'ân ve hadisin bağrından bütüncül bir metafizik ve kozmoloji çıkmış ve bütün İslâm bilimlerinin kendisi üzerine bina edildiği bir baz vazifesini görmüştür. Aynı zamanda bunlar Kur'ân ve hadiste işaret edildiği gibi, İslam'ın ruhu ile uyum içinde olan tüm entelektüel faaliyetleri destekleyip teşvik ederek, özel bir atmosfer de oluşturmuşlardır. Haramlar ve ahlak kuralları açısından bilimin rolü. Bilim dinimizde yasakların hikmetinin anlaşılmasına da yardım eder. Örneğin dinimizde alkollü içecekler yasaklanmıştır. Bilimin yardımıyla alkolün zararları tespit edildiğinde, dinin bu ilkesi daha iyi anlaşılmış olacaktır. Bu durum sadece domuz eti, leş, kan ve içki gibi haram sayılan yiyecek ve içecekler için değil aynı zamanda, kumar ve faiz gibi dinimizin sakınmamızı istediği davranış ve alışkanlıklar için de geçerlidir. Ahlaki konuların anlaşılması açısından da, bilimsel araştırma sonuçlarından yararlanılabilir. Örneğin doğruluğun kişisel ve toplumsal yararlarının veya gıybetin yani, dedikodu yapmanın kişisel ve toplumsal zararlarının tespit edilmesinde, dinin tavsiye ettiği ahlaki davranışların ve yasakladığı davranışların hikmetlerin anlaşılması, sonuçlarının tespiti gibi hususlarda psikoloji ve sosyoloji ilimlerinden yararlanılabilir. Sonuç olarak diyebiliriz ki dinin hemen bütün alanlarında bilimden ve bilimsel verilerden yararlanılabilir.